Mektup açarak başlamıştım. Biraz önce anlattım. Benim rahmetli eniştem, o da çok önemli bir spor yazarıydı. İlker Ateş gazeteciydi. Yani gazeteci olmanın kimliğini biraz sonra açarım. Gazeteci olmak çok önemli bir şey. Ben gazeteciyim deyip gazeteci olunmuyor. Nasıl ki tiyatrocuyum deyip tiyatrocu olunmuyorsa, gazetecilik de öyle bir meslek. Onun yanında mektup açarak başladım. Niye mektup açarak başladım? Hem okuyordum. İşte yaz tatillerinde, hafta sonlarında oraya gidip o mektupları açıyordum. Çünkü mektup o zamanlar çok önemli bir unsur. Gazetelerin okuyucuyla iletişim kurmanın tek yolu. Milliyet'in santralı vardı. Hatta biraz önce espri yaparken numarası bile aklıma geldi. 3 hatlı bir telefon numarası vardı. 3 hat üzerinden konuşuyordu koca Milliyet gazetesi. Telefona bilmiyorum, eskiler hatırlarlar. Müracaat ettiğiniz zaman 10 sene bekliyordunuz eskiden evinize telefon bağlatmak için. Bütün okuyucuyla iletişim mektupla olduğu için her gün 7-8 çuval mektup gelir. O ilk önce mektup servisi tarafından servislere göre ayrılır. İşte ekonomi servisinin çuvalı ayrı, işte magazin servisinin çuvalı ayrı, spor servisinin çuvalları ayrı. Çünkü en çok spora gelirdi o mektuplar. Ben de o spora gelmiş mektupları kişilere göre tasnif ederdim. İşte Oğuz Tongsir'e gelen mektuplar, İlker Ateş'e gelen mektuplar, Şansal Büyükay'a gelen mektuplar gibi sizlerin bildiği isimleri söylüyorum. Tasnif eder, onlara ulaştırırdım yerine. Gazetecilik hayatım böyle devam ederken bir anda üst kattan Hey dergisinden ya bu arkadaşımızın kalemi çok kıvrak, biz bunu magazine alalım diye beni Allah'ın emri peygamberin kavliyle eniştem İlker Ateş'ten istediler. Rahmetli Yener Susoy ve Doğan Şener, Allah selamet versin. Ve ben magazinci oldum o tarihten itibaren. Hatta Şansal Büyüka biliyorsunuz, hepiniz tanıyorsunuz herhalde. O gün bir espri yapmıştı. Demişti ki, Nurcan demişti, biz demiş dedi kıllı bacaklarla uğraşırken sen şimdi manken bacaklarıyla uğraşıyorsun dedi. Nasıl içinde kaldıysa yaklaşık 3-4 sene kendisi Televole diye bir magazin kültürü yarattı Türkiye'de. <laughs> Onun için benim yani başlangıcım bu. Ondan sonra magazinci olarak işte bu 79 yılıydı. Yani işte 37 senelik gazetecilik, 36 senelik magazincilik ömrümüz var, ömrüm var, hayatım var. Tabii yüzlerce olay yaşadım, yüzlerce, binlerce anın var mı deseler herhalde 10 cilt kitap yazabilirim ama yazmayacağım. Bundan <laughs> emin olabilirsiniz.
Sanatın ilk aşaması arkadaşlar, büyük ustalar belki buna karşı çıkabilirler ama size net söyleyeyim, bir sanatın ilk aşaması taklitle başlar. Lütfen hayalinizdeki tiyatrocuyu belirleyin. Dormen diyebilir, kimi Can Gürzap diyebilir, kimiri bir başkasını söyleyebilir ama Yıldız Kenter diyebilir. Ama lütfen onu yaşamınıza sokun. O kimse, nasıl yaşıyor, hangi oyunlarda oynadı, nasıl davranıyor, videolarını artık YouTube diye bir şey var. Hepsinin videoları var. Videolarını saniye saniye izleyin. Durdura durdura, hani o Şansal Büyükak'ın dediği gibi oynat Uğur'cum diyerek kendinizi durdurun. Orada hangi mimiği yapmış, o role nasıl tepkime göstermiş, onunla birlikte yürüyün hayatınızda. Yani kim olursa olsun bana işte daha ilk ortaokula gidiyorum. Ablam bana bir 45'lik plak getirdi. İsmini göstermeden, kapağını göstermeden koydu. Dinle kim bu bakalım dedi. Canım dedim, ne dinliyorsun? Ajda Pekkan işte dedim. Sonra kapağı bir çıkardı ki Sezen Aksu'ydu o. İlk plağı, ilk 45'liği. Yani lütfen kendinize bir idol seçin ve onu hiçbir zaman peşini bırakmayın. Ha sonra zaten belli bir süre sonra kendi tarzınızı bulacaksınız. Çalıştığınız insanlarla birlikte, hocalarınızla birlikte ve kendi duruşunuzla birlikte tamamen kendi tavrınızı zaten bulacaksınız. Şu anda Sezen Aksu'nun sesi Ajda Pekkan'a hiç benziyor mu? Asla. Ama ilk 45'liğinde ben Ajda Pekkan zannetmiştim onu. Onun için lütfen kendiniz o neyse artık o kimse onun yerine koyun ve onu yaşayın. Lütfen bunu rica ediyorum. Yoksa işiniz çok zor. Böylece onunla birlikte bütünleşip hakikaten tiyatrocu gibi davranmaya başlıyorsunuz. Onun gibi davranmaya başlıyorsunuz. Sahnede onun yaptığı mimiği yapmaya başlıyorsunuz. Rolünüzü onun gösterdiği gibi aktarmaya başlıyorsunuz. Ve sizler için çok çok iyi olacağına inanıyorum. Çünkü tiyatro hakikaten hani tek başına yapılacak bir şey değil. Çok iyi hocalarınızın olması lazım. Zaten Kaan Bey bu konuda Türkiye'nin çok önde gelen tiyatrocularından bir tanesi.
Onu örnek alın. Yahut da yakınınızda kimse, yahut da işte kim hayalinizde kim varsa lütfen kendiniz kafanıza bir idol yaratın. O idolün de hep peşinden gidin. İnteraktif yapalım istiyorum ben söyleşimizi. Ben kendimi anlattım. Tiyatronun en temel, en ilk basamağındaki düşüncelerimi anlattım. Şimdi çok interaktif olalım istiyorum ve karşılıklı konuşalım istiyorum. Karşılıklı soru cevap yapalım istiyorum.
İzin verirsen ben bir şey söylemek istiyorum.
Tabii.
Şimdi ben buraya arkadaşlar ilk defa geliyorum. Sevgili Nurcan çağırdı diye geldim. Hoşuma gitti geldim. Ama daha hoşuma giden burada bir oda tiyatrosunun olması. Sizin yaptığınıza şu anda çok saygı duydum. Hepiniz bu işe bu kadar hevesli insanlar. Çünkü benim çocukluğum pazar günleri İstanbul'da tiyatroya gitmekle geçti. Ben Gazanfer Özcan Gönül Ülkü, Nisa Serezli, Tolga Aşkıner, yok işte kim varsa, kim varsa ama. Nejat Uygur'lara o zaman daha çok komedi, vaudeville tarzında şeylere giderdik. Şehir tiyatrolarına mutlaka Harbiye'de giderdik, Üsküdar'da giderdik. Bizim pazar günümüz mutlaka İstanbul'da bir kültürdü. Hepimizin hayatı tiyatroda geçerdi. Ama şu anda tabii ki İstanbul'daki, Türkiye'deki durumu görünce içim sızlıyor, açık söyleyeyim. Yani çok rahatsızım. Ama sizin bu mücadeleniz, beyefendinin bu mücadelesi hakikaten çok takdire şayan. Hepinizi çok hoşuma gitti böyle bir şeyin hevesli olmanız, hepinizin bu işe aşkla bağlı olması. Çünkü bu işin içinde aşk olmasa zaten Nurcan'ın dediği gibi hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Tabii ki kendimle ilgili de bir iki laf söyleyeceğim. Ben Nurcan'dan daha eskiyim. 44 sene bu mesleği yaptım. 44 senem geçti. Ama onun dediğine göre de hiç çalışmamışız. Yani çünkü aşıktım mesleğime. <laughs> Demek ki hiç çalışmadan yapmışız. 44 sene. Yolunuza devam. Sakın umutsuzluğa kapılmayın. Sizi burada görmek hakikaten gurur verici bir şey. Siz demek ki mücadele edeceksiniz. Sanat olmadan bir ülke ayakta duramaz. Bunu herkes bilmesi, kafasına sokacak. Ama maalesef ülkemizde tiyatro her zaman ikinci plana atıldı. Ben çocukluğumdaki tiyatroyu arıyorum. İnşallah o günlere tekrar kavuşuruz. Ama siz gibi gençlerle başka türlü olması mümkün değil. Teşekkür ediyorum.
Bravo.
Biz teşekkür ederiz. Buyurun.
Hoş geldiniz diyorum öncelikle tekrardan.
Sağ olun.
Şunu öğrenmek istiyorum. Sizin tiyatroyla olan yakınlığınız neydi? Yani öğrencilik yıllarında olsun, daha sonra olsun, seyirciden öteye geçtiniz mi? Sahne tozunu yuttunuz mu?
Şöyle söyleyeyim, tiyatro tabii bir magazin gazetecisi için çok önemli kategorilerden bir tanesi. Sinema, tiyatro, sahne, müzik. Çünkü işte o zaman beni isteyenler ve magazinci olan kurum Hey dergisiydi. Eskiler çok iyi bilirler. Hey dergisi Türkiye'nin bir iki tane çok önemli magazin dergisinden, magazin yayınından biriydi. Yani ben ilk magazin haberim Milliyet'e girdikten 5 sene sonra falan Milliyet Gazetesi'nin birinci sayfasında çıkma şerefine nail olmuştum. Barış Manço'nun bir haberiydi. Yani günlük gazetelerin magazin kullanması diye bir şey söz konusu bile değildi. Düşünün, 78'de başlamışım, 83-84 yıllarında bir tane küçücük işte şu kadar bir haberim girmişti birinci sayfaya, havalara uçmuştum. Yani o zaman magazinin şeyi yoktu. Çok fazla basın üzerinde etkisi yoktu. Sadece magazin dergilerinden magazinler takip edilirdi. Tiyatroyla tabii ki çok yakındım. Çünkü benim dostluklarım Kaan çok iyi bilir. Hem uzun sürelidir hem de çok sağlamdır. Mesela ben bir sürü tiyatronun şeyinde bulundum. Provalarında bulundum. Hatta yazar olarak katkıda bulundum. Burada ilginç anekdotlarım var. Mesela Ali Poyrazoğlu'nun bir oyununda işte oynandı, bitti, odaya gittik tebrik etmeye. Dedim ki şuraya şu espriyi koysan dedim. Çıkardı bana hemen 10 lira verdi. O zamanın parasıyla. O 10 lira o telif hakkıydı o esprinin, harika dedi. Şeydi, espri de şimdi hatırladım. Eurovision'da Çetin Alp, rahmetli, Allah rahmet eylesin Çetin Alp 0 puan çekerek sonuncu olmuştu.
Opera şarkısıyla.
Opera parçasıyla. Bir yerde bir şey anons ediyor Ali Poyrazoğlu. İşte diyor bir şey. Ben de dedim ki işte opera dersen orada dedim. Hakikaten de yaptı daha sonra. Salon yıkılmıştı. Çok denk gelen bir şeydi. İşte orada hayatımda bu işten para da kazandım ben. O Ali Poyrazoğlu'nun 10 lirası onun prensibidir. Gidin oyununa bir espri katın. Onun bugün fiyatı vardır. Bugünkü fiyatı herhalde 100 lira falandır. Enis Fosforoğlu'nun oyunlarında çok bulundum. Hatta Enis Fosforoğlu gazetecinin çok yeni yılları, 82-83 falan yıllarında, pardon 81 yılıydı. 81'de Neler Oldu diye bir oyun oynamıştı 82 yılında. Bir kabare, çok da keyifli bir kabareydi. Oraya benim ismimi yazmıştı, Supervisor diye. Sonra tiyatroyla ilgim, biz bir hatırlar mısınız bilmiyorum, Müjdat Gezen ve Kandemir Konduk Güm diye bir şey kurmuştu. Yazı evi kurmuştu. Biz de Süleyman Turan, Uğur Böcekleri, Mehmet Ali Erbil, rahmetli Cenk Koray, ben Şenlik Yazı Evi diye bir yazı grubu oluşturduk ve bir tiyatro oyunu, işte Şan Sineması'nda oynanacak bir müzikal yazmaya başladık.
Orada hem video kondu, o zamanlar biliyorsunuz mahallede, her mahallede, her köşe başında bir videocu vardı. Video kondu diye bir güldürü, müzikal güldürü yazmıştık. Mesela Emel'le Erdal, Emel Müftüoğlu'yla Erdal ikilisi hayatlarında ilk defa profesyonel sahneye bu oyunda çıkmışlardı. Rahmetli Suna Pekuysal oynuyordu, Cenk Koray oynuyordu, Mehmet Ali Erbil oynuyordu, Uğur Böcekleri oynuyordu. Çok da güzel bir kadrosu vardı. O tiyatroda hem yazar kadrosundaydım, hem